Ve yirmi bir bin dört yüz otuz dokuz kişi şu ana kadar kayıt yapmış olduk ve kayıtlarımız devam ediyor. Yine eğitime katkı konusunda e, Ahmet Çelebi okulumuzun iç ve dış restorasyon ve e, yenileme çalışmasını e, bu hafta itibariyle bitirmiş oluyoruz ve burası da e, yeni eğitim dönemine yenilenmiş haliyle inşallah başlamış olacak. Atatürk Lisesi'nin de yine iç ve dışı tamamen Şahinbey Belediye'miz tarafından yenilenmiş oldu. Zabıta denetimlerimiz devam ediyor. Sporcularımız yine bedensel engelli bilek güreşçilerimiz Avrupa Şampiyonası'nda birincilik kazandılar. Ampute futbol takımımız şu anda kamp çalışmasını sürdürüyor. Bayramdan sonra da inşallah maçlar başlayacak. Ee, yine belediyemiz yanında yapmış olduğumuz e, İslam Bilim Tarih Müzemiz e, şu anda tamamlandı.
Gülhan Dinç, Tekin Çürükoğlu, Harun Karataş, Bahattin Bakır, Aydın Karahan, Mesut Kardeşimiz mazereti.
Oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çoğunluğumuz vardır. Sizlere dağıtılan bir önceki birleşim tutanağını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin onuncu maddesi belediyemiz iki bin on beş yılında yapılacak hizmet karşı karşılığı alınacak ücret tarife cetvellerinin ve iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu'nda belirtilen ücretlerin alt ve üst limitlerinin belirlenmesi teklifinin görüşülmek üzere Tarife Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Seçimlerin yapılması gerekmektedir. Encümen üyelikleri seçimleri gizli oylama usulüne göre yapılacaktır. Encümen üyeliği seçimleri için oy pusulalarını dağıttırıyorum. Bu konuda önergesi olan varsa da önergeyi almak istiyorum.
Divana Genel Başkanı Başkanı.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, oyların tasnifi için Başkanlık Divanı'na yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tekin, Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Evet değerli arkadaşlar. Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Evet. Nihat Aydın Güler, Mehmet Öztürk, Abdullah Taştekin. Hayri Özmantar, Selim Petek, Adil Dabanı Yassıoğlu, Mehmet Akıncıoğlu. Hayri Özmantar, Selim Petek, Adil Dabanı Yassıoğlu, Mehmet Akıncıoğlu. Hayri Özmantar, Selim Petek, Adil Dabanı Yassıoğlu, Mehmet Akıncıoğlu.
Hayriye Özmantar, Selim Petek, Adil Dabaniyasıoğlu, Mehmet Akıncıoğlu. Hayriye Özmantar, Selim Petek, Adil Dabaniyasıoğlu, Mehmet Akıncıoğlu. Gündem maddelerimiz tamamlanmıştır. Şimdi önümüzde bayram var. Ee, dolayısıyla siz de uygun görürseniz ikinci meclis toplantımızı bayramdan sonraki çarşamba günü yine saat on dörtte, yani sıfır sekiz on iki bin on dört çarşamba günü saat on dörtte ikinci birleşimde yeniden bir araya gelmek üzere birleşimi kapatıyorum.